Herkese merhaba. on bir sıfır yedi iki bin yirmi dört Ankara ikinci altılı ganyan tahminlerinde sizinle beraberim. İlk ayağa geldiğimizde üç yaşlı İngilizlere ait handikap on dört iki bin iki yüz metre çim yarışında üç nolu safkan Kut Reis'in ön grup arkası bekleme yarışı yapacak safkanın virajdan sonra sekiz numaralı Fesmen'den liderliği alıp kazanmasını bekliyorum. Sizlere de banko öneriyorum. Geçen yarışın benzeri bir yarış olmasını bekliyorum. Çünkü bu orijinden beklentilerimiz bu safkan için e, farklıydı. Nihayet gerçek gücünü göstermeye başladı. Bence bu gücünü e, bu yarışta da e, göstermeye devam edecek. Sizler için biliyorum. İkinci altılı ganyanın başlangıç ayağı. Yani zor bir ayak veya zor bir seçim diyebilirsiniz. Ama ben safkana güvendim. Ee, geçen koşusunda da formunu sürdüreceğini düşünüyorum. Ve sizlere de banko olarak önerdim. İkinci ayağa geldiğimizde ise üç yaşlı Araplar şart dört bin dört yüz metre çim yarışında sekiz numaralı Pelis Sırtı ön grup arkasında bekleme yapan safkanın şartlı bir, e, şartlı bir yarışı çok kolaydı, yani kolay kazandı. Ben şanslı görüyorum safkanı. iki nolu safkan Gökçe Yol ise yarış düzlükten sonra hızlanırsa etkili atakları ile koşuyu kazanabilir. Bu safkanda orijin olarak çok iyi bir orijine sahip, şanslı görüyorum. Bir nolu safkan Nergezli yarışı ön grupta takip edecek. Safkan düzlüğe dönüldükten sonra liderliği alıp yarışı bitirmeye gelecek. Bu safkanı da şanslı görüyorum. Ben bu yarışı bu üç safkan arasında gördüm arkadaşlar. Tuttuklarınız varsa eklersiniz. Benim sıralamam sekiz iki bir. Üçüncü ayağa geldiğimizde ise iki nolu safkan Torun Kallas yarışı düzlükten sonra hızlanması durumunda kazanmasını bekliyorum. Sizlere de alternatif banko önerdim bu safkanı. dört nolu safkan Öznur'la yarışın temposunu da kurabilir. Takipte de gidebilir. Virajdan sonra Torun Kallas'ın ataklarına direnmeye çalışacaktır. bir nolu safkan Pamukçu ağır kilosuna rağmen yarışın liderliğini isteyebilir. Liderliği almasa bile ilk üçte gidecek e, safkan. Düzlükten sonra yarışın hızlanmasına vesile olabilir. beş nolu safkan Demir Yumak geçen yarışında beklemeyi tercih etti. Eğer bu yarışta ön grup arkası bekleme yaparsa ya da yarışın temposunu baştan alırsa bitir, bitirebilir. E, bence bu yarışın sürprizini de beş numaralı safkan Demir Yumak yapar arkadaşlar. E, sıralamam iki nolu Torun Kallas, dört numaralı Öznulay, bir numaralı Pamukçu, beş numaralı Demir Yumak arkadaşlar. Dördüncü ayağa geldiğimizde ise üç yukarı İngilizler handikap on altı iki bin yüz metre kum dişi yarışında.
dört nolu safkan Asil Azra ön grupta yarışı takip edecek olan safkan. Geçen koşusunda böyle bir grubu rahat geçti. Bence şanslı. dokuz nolu safkan Kelepir baştan yarışın hızlanması durumunda, yani hızlı bir yarış olması durumunda kendisine etkili bir sprint gelebilir. Yani grup olarak da bence biraz daha iyi gruptan gelen bir safkan etkili koşabilir yarış hızlanırsa. beş nolu safkan Midnight Sky grubu ortalarda takip etmesini beklediğim bir safkan yarışın düzlükten sonra hızlanması durumunda üstündeki usta jokey ile kazanabilir. Şanslı. altı nolu safkan Disturba son yarışında etkili bir sprint attı. Hafif kilosuyla kendine şans yaratabilir. Bence koşunun sürprizini de bu yapar. Sıralamam dört, dokuz, beş, altı. Beşinci ayağa geldiğimizde beş nolu safkan Eyyamı Bahur'un düzlükten sonra yarışın hızlanacağını düşünüyorum. Uygun sikletiyle de ve jokey ile de e, bankomdur. Yarışı kazanmasını bekliyorum. altı nolu Kırkçeri, bir numaralı Cebelalp, dört numaralı Düldül ön grupta gidecek olan safkanlar ister istemez düzlükte yarışı hızlandırmalarını bekliyorum arkadaşlar. Kiloların da ağır olmasından dolayı etkili splitiyle Eyyam Bahur kazanabilir. O yüzden sizlere bank olarak önerdim. altıncı ayağa geldiğimizde ise dört yaşlı Araplar şartlı üç bin altı yüz metre çim koşusunda iki nolu safkan son silah son iki koşusunda beklentinin altında koşan bir performans sergiledi. Mesafenin uzaması şansını arttırabilir. Üzerindeki apranti sayesinde iki kiloda avantaja düşmüş. Bunlar kendilerine artı olarak dönebilir ve yarışı kazanabilir. Bir nolu safkan Ateş Ayaz ise son iki yarıştır biliyorsunuz geç çıkıyor. Geç çıktığından dolayı bence son iki yarışında yani son yarışını kaybetti. Normal çıkması durumunda öne yakın gideceğini varsayıp koşuda birincilik alabilir arkadaşlar. Ben de bir ile iki çok ön planda. Sonra üçüncü atım dört nolu Dinamit geçen yarışında sprinti apranti apranti ile yaptı. Geçen yarış sprintini de bu apranti ile yaptı. Yani bence şanslı. Ee, buna da dikkat edersiniz. Ben üç atla son aya geçmeye çalışacağım. Ama sürpriz arayan arkadaşlara, e, safkan isteyen arkadaşlara da on, yedi, altı, beş nolu safkanları söyleyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi benim sıralamam iki, bir, dört. Daha sonra yazmak isteyenler, bu sadece tercih sebebidir. on, yedi, altı, beş. Arkadaşlar şimdi e, bazı arkadaşlarımız e, tabi İstanbul videosunda kuponların yüksek olduğundan şikayetçi olmuş. Ben de o yüzden eleştiri başımızın üstüne, kendimizi düzelterek yolumuza devam edeceğiz. Daha bu konuda yeniyiz. O yüzden e, kuponları düşürdüm. E, kendi biraz riskli kuponlar yapmaya çalışacağım bu dönemde. Ama bütçenize, bütçenize uygun kuponlar yapmaya çalışacağım. Umarım başarılı oluruz. Yani başaracaksak da hep beraber başaralım. Kazanacaksak da hep beraber kazanalım.
Herkese e, bol şans diliyorum arkadaşlar.